Merhaba arkadaşlar, Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beğendiğim, keşfette gördüğüm bir modeli paylaşacağım inşallah. Ben size göstermek amaçlı bu modeli yaptım. Şimdi sizlere gri, Alize, bu arada Alize Angora Gold iple, simli iple yaptım. Elimde şu an gene Alize Angora Gold numarası 21 numara ip var. Onunla sizlere göstereceğim inşallah. Biraz daha gri açık olduğu için daha net gösteririm diye düşündüm. Bu arada ben yelek şeklinde yaptım. Altını bu şekilde üçlü trabzan yaptım. 2, 4, 6, 7 tane trabzanla lastik şeklinde yaptım. Ve modeli göstereceğim sizlere şimdi. Öncelikle lastiğimizi zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi tığ işi yeleklerde böyle bu şekilde lastik uzuyor. Hep bana soruyorsunuz. Ben de şimdi size tekrardan söylüyorum ve bütün videolarda da bunu açıklıyorum. Bedeninize göre, yapacağınız insana göre ya da kendinize göre yapacaksanız bu lastiği bu şekilde uzatıyorsunuz. Kendinize ölçüyorsunuz. Yeterli geldiği zaman modeli kurmaya başlıyorsunuz. Ben Instagram'da Benim Çeyiz Dünyam 8 Instagram sayfamda sipariş üzerine yapıyorum bu yelekleri. İstenilen renk, istenilen model yapıyorum. İnanın 40 bedende, 38 bedende olsa devamlı insanlardan en ve boy ölçüsü alıyorum. Yani istenilen yelek en ve boy ölçüsüne göre yapıyorum. Ben de kaç tane model denk gelirse o ölçüye ona göre yapıyorum. Ben de devamlı ölçüyle yapıyorum. Sizler de öyle yaparsınız inşallah. Bu arada ben modelimin lastik kısmını başlamak istiyorum. 12 zincir çekiyoruz öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Buradan 3 tane bırakıyoruz. Ve yandaki zincirin içine batıp birini tek, ikisini bir, ikisini bir olmak üzere üçlü trabzanlar yapıyorum. 2. Bu lastik size kalmış. Daha geniş isterseniz 10 yapın. Daha az isterseniz 8 yapın, 6 yapın. Bu lastik dediğim gibi sizin tercihiniz. Ben şimdi kaç tane denk gelirse onu yapacağım. Ve ben daha önce lastikleri size göstermiştim. Gene size böyle bir iki sıra göstermek istedim. Ben önceden yapıp da modeli direkt kurmak istemedim. Size bu şekilde bir iki sıra göstereyim. Video çok uzamasın diye geri kalanı ben yapıp tam model üstüne gelince tekrar videomuza devam edelim inşallah. 6, 7. Yeterli bu kadar. Yanda da zincir olduğu zaman 8 görünüyor. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Tekrar tığın başına ip alıp geri dönüyoruz ve bütün trabzanların tepesine batarak üçlü trabzan yaparak başa kadar devam ediyoruz. Lastikleri bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde 4, 5, 6 ve 7. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben lastiği size şöyle iki model şeklinde yapacağım ki modeli iki sıra, iki bölüm şekilde anlatayım ki daha net anlaşılsın diye. Ben şimdi lastikleri şu ebata gelene kadar yapayım. Üstüne modeli kurmaya geldiğimiz zaman tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu istediğim ebata geldim. Lastiğimi yaptım. Şimdi modelimizin ilk sırasını kuruyoruz birlikte. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum. Bu üçlü trabzanın içine giriyorum. 1, tekrar aynı yere girip 3'te çıkıyorum. 2 ve şu yandaki, yani şu üçlü trabzanı battığımız deliğe giriyorum. Düz durması için. Bu şekilde yan tarafı yapıyorum. Normalde burayı yelek yapacağımız zaman biye yapıyoruz. Yani 6, 7 kaç isterseniz onu yapıyorsunuz. Ben dediğim gibi şimdi sizlere videoyu göstereceğim sadece. Yani modeli göstereceğim sadece. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Bir tane üçlü trabzan bırakıp diğer ikinci üçlü trabzanın içine arasına batarak 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Tekrar tığın başına ip alıyoruz. Aynı yere giriyoruz. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 3, 4. Tekrar birini bırakıyorum. İkinci üçlü trabzanın arasına giriyorum ve 3'te çıkıyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. 3'te çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir tane boş bırakıp ikinciye girip 3'te çıkıyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. Aynı yere giriyorum. 3'te çıkıyorum ve 1, 2, 3, 4 zincir çekerek kenar dikim yerini yapıyoruz. Bir daha ip alıyorum. Aynı yere giriyorum. 2. Şunun gibi yapacaktık burayı. Pardon. Tekrar tığın başına ip alıyorduk. Önce şu battığımız yere giriyorduk. Düz dursun diye. 3'te çıkıyoruz. Yandaki üçlü trabzanın içine giriyoruz. 3'te çıkıyoruz. Tekrar aynı yere girip 3'te çıkıp en alt kısma tığımı geçirerek bu şekilde. İlk modelimizin alt kurulumu bu şekilde oluyor. Dörder zincir, ikişer üçlü trabzan. 4 zincir, ikişer üçlü trabzan. 4 zincir, ikişer üçlü trabzan. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz.
Ve geri dönüyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip tığın başına ip aldım. Bu yaptığımız hemen buraya batmıyoruz. Çünkü artar bu sefer. Hemen yandakinin içine giriyorum. 3'te çıkıyorum. Tekrar 3'te çıkıyorum. Tekrar yan tarafa 3 tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Ve şu 4 zincir çektiğimizin arasına sık iğne ile bağlıyoruz. Daha sonra tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum ve modelimizi şu şekilde kendimize doğru çeviriyoruz. Krokodil botlar gibi aynı. Şu üçlü trabzanın arasına giriyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Bu şekilde aşağıya kadar 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani şu kısmı yapıyoruz. Şurayı. Tekrar tığın başına ip alıyoruz. Modelimizi bu sefer şu şekilde çeviriyoruz. Bu sefer şu yandaki üçlü trabzanın arasına hiç zincir çekmeden tığın başına ip alıp oraya girip oraya da 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Modelimizi bitirdik. Bu sefer tekrar yaptığımız tarafa bu şekilde yeleğimizi çeviriyoruz. Şu 4 zincir çektiğimizin arasına hiç zincir çekmeden giriyoruz ve sık iğne ile sabitliyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Ortadaki üçlü trabzanların tepelerine üçlü trabzan şeklinde 2 tane trabzan yapıyoruz. Bu ortada bunlar hep şerit olarak çıkacak. Sadece modeller yan tarafa kuruluyor. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yandaki 4 zincirin arasına sık iğne ile giriyoruz ve 2 zincir çekiyoruz. Tekrar ikinci modelimizi yapıyoruz. Üçlü trabzanların arasına tığımızı batırıp 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz aşağıya kadar. 2, 3, 3, 4, 5 ve 6. Tığın başına tekrar ip alıyoruz ve modelimizi bu sefer şu şekilde çeviriyoruz. Bu yandaki üçlü trabzanın içine batarak yukarıya kadar 6 tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Bu sefer tekrar çeviriyoruz modelimizi. Şu dörtlü zincirin arasına sık iğne ile zincir çekmeden bağlıyoruz ve iki zincir çekerek yan tarafımızın biyesini üçlü trabzan şeklinde devam ediyoruz. 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Modelimizin alt kısmını kurduk. Tekrar yandaki biyeyi devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Şimdi şu kısmı yapıyoruz. Pufudukları yapıyoruz modelin içine. Tığın başına ip aldık. 2 zincir çektik. Direkt şu araya ip aldıktan sonra giriyoruz, uzatıyoruz. 1. Tekrar ip alıyoruz. Tekrar giriyoruz. 2. Bir daha ip alıyoruz. Tekrar giriyoruz. 3. Bir daha ip alıyoruz. Tekrar giriyoruz. 4. Bu sefer şu topladıklarımızı çıkarıyoruz. Daha sonra da bu şekilde sabitleştiriyoruz. Ve 3 zincir çekiyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. Aynı yere 3 tane bu şekilde puf yapıyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Tekrar aynı yere giriyoruz. Uzatıyoruz. İp alıyoruz. Batıyoruz. Uzatıyoruz. 2. Tekrar 3 ve 4 yaparak bitiriyoruz. Bittikten sonra şu şekilde topluyoruz ve bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı yere aynı işlemi 3. kez yapıyoruz. 1, bir daha ip alıyoruz. 2, bir daha ip alıyoruz. 3, bir daha ip alıyoruz. 4. Bu şekilde topluyoruz ve kapatıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz ve şu ortadaki direkler var ya, hep aynı şekilde oraları üçlü trabzan yan yana batarak devam ediyoruz ve tekrar 2 zincir çekiyorum.
Tığın başına ip alıyoruz. Bu sefer bu araya giriyoruz. Şuraya. Çektik. Tığın başına ip aldık. Tekrar battık. 2. Tığın başına ip aldık. Tekrar 3 ve 4. Çekiyoruz. Kapatıyoruz. Aralarda 3 zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane puf yapıyoruz buraya aynı şekilde. 2, 3 ve 4. Çektik, kapattık ve 3 zincir çektik. Bu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Çektim, kapattım ve 2 zincir çekerek yan tarafın biyesine devam ediyoruz. 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri dönüyoruz. Modelimizin 3. kısmını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Tekrar bu yan tarafları aynı şekilde üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 2. Pardon, bu son bölümde sık iğne yapıyorduk. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. Şu üçlü trabzan yaptığımız yerin her birinin tepesine birer sık iğne batarak 2, 3. Bu şekilde yapıyoruz. Şuradayız. Şu sık iğne bölümlerini yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen bu 3 zincir çektiğimizin arasına 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Yan tarafın 3 zincirin arasına giriyoruz. Oraya da 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Şu üçlü trabzan hep direkler aynı şekilde çıkacak dediğim yerin tepesine bir batıyorum. Yan tarafa tekrar bir batıyorum dolgunun tepesine. Bir zincir çekiyoruz ve yandaki gene şu çiçeklerin arasına beşer tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar yandaki 3 tane zincirin arasına 5 tane sık iğne yapıyoruz. 4, 5. Bir zincir çekiyoruz ve yandaki biyenin her birinin tepesine birer tane sık iğne yaparak modelimizi bitiriyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Şimdi gene alt zemini kurmayı sizlere göstereceğim.
Şimdi artık 3 zincir çektik ve 3'te çıkıyoruz lastiğimizi. 1, 2, sık iğnelerin tepelerine batıyoruz, içlerine giriyoruz. 3'te çıkıyoruz. Tekrar şurada ilk yaptığımız yer gibi aralarda 1, 2, 3 zincir, 4 zincir çekerek tığın başına ip alıyoruz. Ve şu iki tane beşer sık iğne dolduğumuzun arasına bir zincir çekmiştik. O zincirin arasına giriyoruz. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Tekrar aynı yere girip 1, 2, 3'te çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Bu aradaki üçlü trabzanları aynı şekilde bir tığın başına bir tane ip alıyoruz. Burada zincir çekmiyoruz. Buraları gene aynı şekilde devam edeceğiz. 3'te çıkıyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Gene bu beşer sık iğnenin arasına girip 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Krakütül yapacağımız için sadece çiçeklerin tepesinin aralarına birer zincir çekiyoruz. 3'te çıkıyorum ve 4 zincir çekerek bu sırayı da bitiriyoruz. Biyemizi gene aynı şekilde birer tane üçlü trabzan yaparak 3 tane trabzanla bitiriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri dönüp artık şu krakütülü yapacağız. Bir tane daha yapayım. Zaten tekrar videoyu başa alıp buradan devam ederseniz anlarsınız. Ama ben sadece şuraya sık iğne yaptığım için size ilk etaptaki sırayı ve şu krakütülü göstereyim. Diğer tarafları aynı şekilde olacak. Videoyu başa sarıp izleyebilirsiniz. 1, 2, 3 tane biyemizi yaptık. 2 zincir çekiyoruz ve bu 4 zincirin arasına sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar 2 zincir çekip tığın başına ip alıp şu üçlü trabzanın arasına girip aşağıya kadar 6 tane üçlü trabzan yaparak aşağıya kadar iniyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Tığın başına ip alıyoruz. Bu sefer yandaki üçlü trabzanın arasına girip yukarıya kadar 6 tane trabzan yaparak modelimizi burada tamamlamış oluyoruz. 4, 5 ve 6.
Ne yapıyorduk burada? 4 zincirin arasına hiç zincir çekmeden sık iğne ile burayı sabitleyip tekrar 2 zincir çekip aradaki üçlü trabzanımızı devam ediyorduk. Ve tekrar 2 zincir çekip yandaki 4 zincirin arasına sık iğne ile sabitleyip 2 zincir çekip tekrar yandaki dolgunun arasına girip kroketimizi, dolgumuzu yani çiçeğimizi devam ediyorduk. Bu şekilde modelimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Ben size video çok uzamasın diye daha da çok anlatırım ama dediğim gibi şurayı anlattım ve üstün iki sırasını daha anlattım. Anlamadığınız bir şey olursa tekrar bu alttan mesela bu altın ikinci sırasından bakarak da devam edebilirsiniz. Mesela siz burayı bitirdikten sonra bu sefer buraya geleceksiniz. Burada videonun altında buradan devam edip burayı yapıp tekrar üstünü kurabilirsiniz. Bence çok şık ve çok güzel bir model. Ben çok beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada ben Instagram sayfam benim çeyiz dünyam 8. Orada da bu modeli paylaşacağım. Eğer sipariş isteyen olursa bu modelden yaparsam ileriki günlerde yelek olarak da sizlere paylaşırım. Koltuk ve yaka kesimini paylaşırım. Dikimini, kenar gidimini paylaşırım. Ama olur da eğer sipariş alamazsam bu modelden, çok beğenilirse YouTube kanalımda istek çok olursa sizler için bunun üzerinden devam ederek size koltuk ve yaka kesimini de gösteririm. Sizler de kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kafanıza bir şey takılırsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar geri dönerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.